Şifa mı bu futbol? Şifa mı bu futbol? Arkadaşlar evet, bugün 7. hafta analizleri ve Faroe Adaları maçıyla Deniz'le beraberiz.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar öncelikle bu format nasıl bir format olacak? Hemen bahsedelim. Bu format böyle bir ayda bir gibi gelebilir veya 2 haftada bir falan gelebilir. Bu formatta Süper Lig'le ilgili veya işte dünyadaki futbol olaylarıyla ilgili analizlerimizi yapacağız. Öyle işte. İstersen başlayalım Denizciğim.
Başlayalım Eren'ciğim tabii.
Öncelikle Galatasaray Konyaspor maçıyla başlayalım. Deniz, yorumlarını alayım.
Şimdi Galatasaray Konyaspor maçı öncelikle bence zorlu bir mücadeleydi. Tabii Konyaspor'un uzaktan golleri olsun, Galatasaray'ın golleri olsun bence güzel bir mücadeleydi. Ben maçı eğlenerek izlediğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Maçta bence Galatasaray biraz son dakikalarda özellikle biraz daha ön plana çıktığını ben düşünüyorum.
Özellikle Sergio Oliveira'nın o topsuz alandaki oyunları.
Evet. Çok evet, sana burada çok katılıyorum Erenciğim. Sergio Oliveira gerçekten güzel bir performans sergiledi bu maç. Çok sevdim. Yani takıma yavaş yavaş alışmaya başladı denilebilir bence.
Bence de kesinlikle denilebilir.
Bir de Icardi yeni transfer Galatasaray'ın. Icardi Konyaspor'da ilk golünü o atmadı, yani defanstan çarptı ama gol ona yazar.
Bence de kesinlikle yazar. Adam koymasa ayağa Icardi koyacak.
Evet. Bir de alalım.
O zaman benim de bir yorumlarımı alalım. Yani bence ilk olarak yani ilk yarısı Galatasaray adına birazcık durgun bir maçtı. Galatasaray çok hızlı başladı ama Konyaspor'un işte bulduğu gol çok ekstra bir gol oldu bana göre yani. Hani gerek bile yoktu. Ama Galatasaray'da Sergio Oliveira ve Kara Tren Sacha Boey'in performansları orada çok etkili oldu gerçekten. Ön plana çıkarttı takımı. Yani onun dışında da pek de etkili performans gösteren bir oyuncu yoktu bana göre. Galatasaray'da maçın yıldızları Oliveira ve Sacha Boey. Icardi son dakikalarda girip sadece işini yaptı. Ona dair bir parantez açalım buradan. Ama genel olarak ortada geçen bir mücadeleydi. Konyaspor da hani kazansa kimse de bir şey demezdi bence ama Galatasaray kazandı bu maçı. Güzel de bir maç oldu bence.
Hocam peki ben bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin Denizciğim.
Sizin Van Aanholt hakkındaki yorumunuzu alayım. Sizce iyi mi yoksa değiştirilmeli mi?
Van Aanholt bence kesinlikle değişmeli. Yani %100 bir şekilde değişmeli. Yani son 10 dakika Leo Dubois girdi.
Yani son 10 dakikada adam girdi. Asistini yaptı gerçi. Tam olarak asist de sayılmıyor ama asistini yaptı. Van Aanholt birazcık ayak eksiği var.
Yani
Olsun.
gerçekten Van Aanholt'un değişmesini düşünüyorum. Leo Dubois, Van Aanholt yani sol kanatta, ay sol bekte oynarsa gerçekten hem sağ bekimiz Van Aanholt, ay
<chuckles> Sağ bekimiz Sacha Boey, sol bekimiz Dubois olursa çok güzel olur.
evet, özür dilerim arkadaşlar. Sağ bekimiz Sacha Boey Eren'in de dediği gibi çok bindirme yaptı. Çok orta açtı. Çok atak yaptı. Gerçekten yani çok güzel bir performans sergiledi. Solda da Dubois ile birlikte hem sağ hem sol gerçekten Galatasaray çok iyi ataklar gerçekleştirebilir.
Kesinlikle katılıyorum ve şimdi bir diğer konumuz olan Beşiktaş-Fenerbahçe maçına geçelim.
Geçelim.
Ya bence bu maç benim favorim Fenerbahçe. Deniz, senin?
Valla Fenerbahçe şöyle diyeyim. Fenerbahçe gerçekten objektif olursak kötü oynamıyor yani.
Bence de kesinlikle Jorge Jesus güzel bir top oynatıyor. Çok da baskılı oynatıyor. Ayrıca Beşiktaş, yani gördük, Alanyaspor'u paslarla çıkmaya çalıştı. Beşiktaş da paslarla çıkmaya çalışırsa kalesinden Beşiktaş çok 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 gol yiyeceği bir maç geçirir. Yani ben bunu düşünüyorum şahsen.
Valla ben de ağzımdan lafı aldınız, ben de öyle düşünüyorum.
Harika gerçekten. Evet. Beşiktaş'ın da bu arada geçen maçı İstanbulspor'a karşı harbiden çok kötü oynadılar. Ben izledim o maçı. Çok çok kötü bir oyun sergilediler. Yani ilk bulduğu golde de birazcık şans payı vardı tabii. Ama yani ben kötü oynadıklarını düşünüyorum. Eğer üstlerine bir şey kattılarsa bu maç bir şansları olabilir ama benim kesinlikle favorim Fenerbahçe.
Abi.
Denizciğim, sen ne diyorsun?
Şimdi evet, ben de Eren'e katılıyorum arkadaşlar. Beşiktaş ilk lig haftalarında yani bir azıcık bir performans sergiledi ama Beşiktaş'ın bu performansı geçici olduğunu düşünüyorum.
Ben de kesinlikle.
Arkadaşlar yani şöyle objektif olursak gerçekten ben Fenerbahçe'yi, yani Galatasaray'la Fenerbahçe düşmandır ama dosttur da Fenerbahçe niye üç büyüklerde yani, o büyük bir kulüp değil. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Arkadaşlar, ben bu konuyu yorumsuz geçmek istiyorum şahsen. Çok fazla linç gelebilir. Ben bunu <chuckles> korkuyorum gerçekten şu anda.
Evet arkadaşlar. Bu arada siz yanlış anlamayın arkadaşlar. Büyük kulüp değil dediğim abi Galatasaray'la Fenerbahçe'nin düzeyinde bir kulüp değil.
Ben de işte evet bence de.
Şifa mı bu?
Neyse şimdi başka bir konumuz olan Türkiye Faroe Adaları maçına geçelim.
Evet yani gerçekten rezil bir maçtı. <laughs> İzlemedim ki maçı.
Kesinlikle katılıyorum.
<laughs> Eren dedi ki sadece onlar çok kötü ama yendiler.
İlk yarıda birçok atak geliştirdik desem harbiden ben burada gülüp geçerim çünkü hiçbir atakta geliştiremedik. İlk şutumuzu 28. dakikada çektik gerçekten. Spiker de dedi ki işte rüzgar çok arkamıza doğru esiyor. Rüzgar esmesin. Kardeş sana ne? Esebilir rüzgar yani. Esmesin mi? Sen kimsin kardeş? İlah mısın?
<laughs> Gerçekten Erenciğime ben burada katılıyorum. Güzel bir yorumladı. Yok efendim rüzgar esiyormuş. Bahane falan arkadaşlar. Milli takım bu maçta gerçekten rezil bir performans ortaya koydu.
Haftaki şifalı futbola sürpriz bir konu verdi.
Arkadaşlar bu arada Faroe Adaları'nın güncel nüfusuna bakıyorum hemen.
Bu arada arkadaşlar bunu da söyleyeyim şimdiden. Haftaya şifamı, haftaya dedim bir dahaki videoda Şifa mı Futbol'un çok özel bir konuğu var. Maksut Ünal.
Evet, Max Tünel bizim konuğumuz olacak. İsterse buradan bu arada Ege Bozkurt'u da çağırıyorum.
Evet arkadaşlar gerçekten beyaz futboldan daha iyi bir program ortaya koyabiliriz.
Asıl futboldan da evet gerçekten çok güzel olur.
Eren'e özelden söyle, Ege de gelsin, ben de geleyim.
Arkadaşlar bu arada Faroe Adaları'nın güncel nüfusu 48.865 kişi. Faroe Adaları yani 50 binlik bir nüfusları var.
Vay.
Galatasaray'ın Konyaspor maçına geçen hafta 50.000 kişi geldi biliyorsunuz. Yani gerçekten böyle bir rezillik ben hayatımda görmedim. Hayatımda ömrümde görmedim.
O
Stefan Kuntz'a buradan istifa mektubu yolluyorum adeta. Stefan Kuntz sen kimsin?
bizden bir şey olmaz.
Olmaz. Olmaz. Kesinlikle olmaz. Katılıyorum burada Denizciğime sonuna kadar.
Ve son bir kez bir şey İstanbulspor Galatasaray hazırlık maçı hakkında da bir yorumlarını alayım ben senin hemen.
Yani adı üstünde bir hazırlık maçıydı fakat ben bu hazırlık maçında Mata'nın performansını gerçekten çok beğendim. Adeta bir şef gibi oynadı. Onun aksine de Icardi birazcık son vuruşlarda sıkıntı çekti ama olsun, adapte olacaktır. Ona da zaman tanımamız lazım. Onun dışında son konumuza geçecek olursak Süper Lig şampiyonluk tahminleri.
Kanka video edit yapmadan paylaşmayın.
Benim birinci olarak şampiyonluk adayım.
Hadi bir dakika. Niye oğlum?
Yani şampiyonluk adayım demeyeyim de şampiyon ya Galatasaray olacak ya da Fenerbahçe olacak.
Çok sıkıcı oluyor. Ben bile izlemiyorum. Full video sıkıcı.
Ben bunu burada da yazıyorum. Tarih 28 Eylül 2022 Çarşamba. Ben bunu buraya yazıyorum. Beşiktaş veya Trabzonspor veya Medipol Başakşehir olamaz şampiyon. Bu iki takımdan bir tanesi şampiyon olacak. Denizciğim sence?
Erenciğim bence de ya Fenerbahçe ya Galatasaray, hatta aralarında böyle averajla ya da 1-2 puanla bir farkla şampiyon olacağını düşünüyorum. Çünkü iki takım da bu seneye bu Süper Lig'e çok hazır, çok iyi oynuyor iki takım da gerçekten.
Katılıyorum sonuna kadar. Bu arada Fenerbahçe'de Jorge Jesus yani çok büyük bir faktör gerçekten.
Tamam. Evet, gerçekten Süper Lig'e gelmiş Fatih, bana göre Fatih Terim'den sonra en iyi teknik direktörlerden biri.
Katılıyorum. Katılıyorum.
Sen kaç yaşındasın?
Her neyse arkadaşlar, bence bugün çok güzel bir podcast oldu.
Rijkaard geldi lan Türkiye'ye. Rijkaard.
O ne?
Barcelona'dan
Videomuzun da sonuna gelmiş olalım.
O ne kardeş?
ŞİFA MI BU Futbol'dan herkese görüşürüz arkadaşlar.
Hadi gel yapma. Sana hadi bitir.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.